Sokak hayvanları ile ilgili yaptığımız bu protokol üç ilçemize hayırlı olsun. Ee, biliyorsunuz yirmi beş bin üzerinde nüfusu olan ilçelerde e, sokak hayvanları ile ilgili e, hem koruma alanı hem de barınma alanı yapmak e, bizim yükümlülüğümüzdü. Ama e, biz üç belediye başkanımız e, bir araya geldik ve dedik ki bu sorunu, ilçelerimizin sorununu hep birlikte çözelim. Bir ortak proje üzerinde çalışalım. Hem Türkiye'ye hem de ilimize örnek olsun. E, böylece otuz dönümün üzerindeki bir alanda tamamen modern bir tesis üzerinde hayvanların özgürce yaşayabildiği, beslenebildiği, tedavi edilebildiği, kısırlaştırılabildiği bir ortam yaratıyoruz. Bugün onun imzasını attık. Yerimiz hazır ve orayla ilgili yap-, yapacağımız her türlü yatırımın projesi hazır. Yılbaşından hemen sonra hayvanlarımız artık tamamen güvende olacak. Ben iki belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte güç birliği yaptık. Çünkü e, sorun hepimizin sorunu. Özellikle e, hayvanların acı çekerek ölmesi, hastalanması, açlıktan e, sefe-, sefalet içinde yaşaması bizlerin hepsi, hepimizi derinden üzüyordu. E, kafa kafaya verdik başkanlarımla. E, burada e, Besen ablamın gerçekten çok büyük emeği vardır. E, bu projenin e, bir anlamda mimarı da odur. Birlikte yol yürüyelim, birlikte bu işi çözelim. Çünkü biz zaten komşuyuz e, ve böylece çok etkili, çok güzel bir projeyi de e, hayata geçirmiş oluruz e, dedi. Onun üzerine bir kurgu üzerinde çalıştık ve bugün bu imza törenini gerçekleştirdik. Hayvanseverler e, rahat olsun. Honaz'da, Bozkurt'ta ve Çardak'ta sokak hayvanlarının canları güvende, sağlıkları güvende, beslenmeleri güvende. Ben e, onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Bu büyük bir sorumluluktu. Bunu yerine getirmiş olmanın da büyük bir gururunu yaşıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Başkanım, e, kapasite olarak yani metrekare olarak bir yüz ölçümü ne kadar, kaç e, hayvanın kapasitesi var?
Evet.
Evet, otuz dönümün üzerinde yaklaşık otuz iki dönümlük bir alan. E, kapasite olarak e, aşama aşama artırılabilecek bir kapasitesi var ama biz e, iki bin e, sokak hayvanını orada, zaten ilimizde yaklaşık dokuz bin altı yüz sokak hayvanı var. E, Çevre Şehircilik ve e, Bakanlığın, İçişleri Bakanlığı'nın da e, bize getirdiği bilgiler, Sayın Valimizin başkanlığında yaptığımız toplantıda dokuz bin altı yüze yakın sokak hayvanı olduğunu, bu popülasyonun gün geçtikçe azaldığını e, ama e, biz her koşulda bu popülasyonda artış da olabileceğini düşünerek iki bin e, hayvanlık, iki bin e, hayvana yetecek bir alan yarattık.
Bunu genişleme alanımız da var orada ama şu anda şu aşamada otuz dönümün üzerinde yaklaşık otuz iki dönümlük bir alanda e, bu tesisi kuracağız. Etrafını tel örgülerle çevirip e, dışarıdan e, girişleri, içeriden de çıkışları önleyeceğiz. Tamamen güvenli bir ortamda hayvanlarımızı barındırmış olacağız. E, tabii ki e, bu süreç bir veteriner e, gözetiminde olacak. Hatta üç veteriner gözetiminde olacak. E, veterinerlerimiz zaten Sayın Belediye Başkanım da veteriner, e, o yüzden e, burada bize çok e, önemli bir danışmanlık e, hizmeti de veriyor sağ olsun. E, yani e, bölgemizdeki bütün sokak hayvanlarına yetecek kadar bir alan var. Genişleme alanımız da var. İhtiyaç olduğunda o alanı da kullanabileceğiz.
Bakın bunda tahminen bütçe ne bir gidiyor desem.
Ee, yaklaşık yirmi milyonluk bir bütçesi var. Ee, bu minimum yirmi milyon. Tabii ki artırdığımız her aparat, her yeni bir e, eklenti yeni bir bütçe anlamına geliyor. yirmi milyonluk bir bütçe e, öngörüyoruz. Bu bütçeyi de zaten belediyelerimiz güçlü belediyeler, e, herhangi bir e, bütçe sorunumuz olmaz. Ve biz e, Türkiye'nin sorunu olan, hatta dünyada da e, bu sorunla ilgili Türkiye'nin haberleri sık sık yansıyan e, durumunu en azından biz üç belediye olarak bir, aslında bu bir anlamda kardeşlik protokolü de aynı zamanda işbirliğinden öte. E, böylece biz e, bu bölgedeki sokak hayvanlarının e, tamamen bakımlı, tertemiz, pırıl pırıl ortamlarda, beslendiği ortamlarda yaşaması için e, güç birliği yaptık. Ve e, bu süreci de şimdi üç yıllık bir protokol imzaladık ama e, bu protokolün tabii ki e, sürdürülebilir olması da önemli. E, bizden sonra gelecek dönemdeki arkadaşlarımızın da, belediye başkanlarımızın da uzun yıllar bu tesislere sahip çıkmasını ve onların e, bakımını yapacağını ümit ediyoruz. Ama bizim yaptığımız, hep birlikte üçümüz, üç belediye başkanımızın, üç ilçemizin yaptığı tesis bölgenin en modern tesisi olacak.
Peki bu üç bölgenin dışında dışarıdan diğer ilçeden gelen hayvanlara ev sahipliği yapacak mısınız?
Yok, yapamayız. Yapamayız. Çünkü o yasal olarak da mümkün değil. Ee, onlar da kendi e, tesislerini kurmak zorunda ya da büyükşehirle e, bir şekilde protokol yapmak zorundalar. Biz yirmi beş binin üzerindeki ilçe e, yasanın getirdiği zorunluluğu aynı zamanda iki ilçemizle de güç birliği yaparak yaklaşık elli binin üzerinde altmış bine yakın bir e, nüfusun yaşadığı bu bölgede çok doğru bir karar e, verdik ve bunu da e, başardığımızda gerçekten ülke için örnek bir projeye imza atmış olacağız.
Kesinlikle. Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun.
Şimdi hepinize e, saygılar, sevgiler sunuyorum öncelikle. Bizler bölgemizde seçilen belediye başkanları, yerel yöneticiler, her ne kadar bölgemizdeki insanların oyuyla seçilmiş belediye başkanıysak da biz oradaki bölgemizdeki sokak hayvanından da sorumluyuz, doğadan da sorumluyuz, çevreden de sorumluyuz, ağaçtan da sorumluyuz. Bu bilinçle e, yola çıktık. beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa çıktıktan sonra da aslında Çardak Belediyesi'nin ve Bozkurt Belediyesi'nin sorumluluğu doğal yaşam alanı yapmayla ilgiliydi. Barınma ve rehabilitasyon merkezi yapmakla ilgili bir sorumluluk vermemiş bize kanun. Biz e, sağ olsun e, Yüksel Kepenek Başkanımla bu projeyi ortak e, bir zemine oturtalım dediğimizde Çardak, Bozkurt ve Honaz olarak e, dediği gibi başkanımın e, Honaz'ın Ovacık e, bölgesinde verilen e, yerde büyük bir üçümüzü de kapsayacak bir e, sokak hayvanlarıyla ilgili barınma ve rehabilitasyon merkezini hayata geçirelim diye e, yola çıktık. Bayağı bir yol kat ettik. E, yerin bize tahsisiyle ilgili, yerin çevrilmesiyle ilgili, e, konteynerların konmasıyla ilgili, orada çalışacak olan personelleriyle ilgili bayağı bir yol kat ettik. Bugün de ne mutlu ki sizlerin huzurunda bu protokolü imzalıyoruz. Ee, bizler hayvan severiz. O nedenle e, hayvanseverlerin hiçbir kuşkusu olmasın. E, kendi evimizdeki, benim örneğin Tarçın diye köpeğim var. Köpeğime nasıl bakıyorsam bu rehabilitasyon merkezindeki e, hayvanlara da aynı şekilde bakılacağından herkes emin olsun. Zaten hem Honaz Belediyesi'nin hem de Bozkurt Belediyesi'nin mama yapmayla ilgili e, tesislerimiz var. Sokak hayvanlarına mama yapmayla ilgili bir sıkıntı yaşamayacağız. E, bölgemizde çok yoğun zaten, özellikle Honaz'da e, işletmeler olduğu için o işletmelerden sağladığımız e, yemeklerin artıklarını demeyeyim, e, yenmeyen yemekleri işlemekle ilgili bir e, geri dönüşüm de sağlayacağız. E, bugün Bismillah dedik, İnşallah yolumuz açık olur ve e, hem belediyelerimizin yüzü güler hem de hayvanlarımızın yüzü güler diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar merhaba, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda bulunduğumuz ortam bir güç birliği ortamı, bir birliktelik ortamı.
Ülkemizin sıkıntılı zamanında kaynakların ne kadar ekonomik kullanılması gerektiğini burada sizlerin huzurunda hep birlikte kanıtladık. Şimdi Bozkurt ve Çardak Belediyesi sadece yaşam merkezi yapmakla yükümlü ama yaşam merkezinde sorun bitmiyor. Oradan da orman bize de yer verdi. Bozkurt Belediyesi'ne de yer ayırdı. Yani bu konuda İçişleri Bakanlığı ve Valilik gerçekten e, sıkı bir e, şeyde takipteler. Olması gereken de o, sonuna kadar destekliyoruz. Sokak hayvanları gerçekten büyük bir sorun. Mesleki olarak da bildiğimiz bir sorun. Yaşamımıza, insanlarımıza direkt etki eden bir sorun. Ama bunun çözüm süreci e, şu üç belediyenin yapmış olduğu birlikte protokol gerçekten Türkiye örnek bir protokol. Burada benim en önemli üzerinde duracağım konu ülkemizde kaynakların verimli kullanması. Şimdi biz bir yaşam merkezi yapacağız. Bozkurt bir yaşam merkezi yapacak. Orada insanlar istihdam edeceğiz. Ee, sağlıklı şartları sağlayıp sağlamamakta sıkıntı çekeceğiz. Belediyenin bütçeleri önemli. İnsanların e, buraya ayıracağımız kaynakları e, hepimiz ayrı ayrı ayırdığımız zaman bu sefer diğer alanlara çok büyük bir kaynak aktarımında sıkıntı çekeceğiz. Ama şu anda geldiğimiz nokta gerçekten buraya biz aşama aşama geldik. Hemen bir anda bu bizim önümüze sunulmadı. Ee, İçişleri Bakanlığı'yla görüşüldü, Vali Bey'le görüşüldü, Valilikle görüşüldü ve ama sonuçta kararlı bir şekilde üç belediye biz bu yola çıktığımızda yani gerçekten iyi bir hedefe ulaştık. Kaynakları verimli kullanacağız ve gerçekten sokak hayvanları da e, belki de Denizli'nin en mükemmel bir barınağı ve yaşam merkezini yapacağına, yapacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
E, şunu da altını belirteyim. E, Üç belediye başkanı olarak biz Sayın Valimizi ziyaret ettik. Bu konudan bahsettiğimizde Sayın Valim çok e, mutlu olduğunu söyledi ve böyle bir projenin Türkiye'de olmadığını söyledi. Bir ilk olduğunu söyledi. E, ilk olduğumuz için de e, başarılı olma zorunluluğumuz var.
Evet. Bu, e, arkadaşlar e, çok teşekkür ederiz katıldığınız için, bizlere güç verdiğiniz için.
Evet.
Bu örnekleri artırmak gerekiyor ülkede. E, umarım e, bütün belediyelerimize e, böyle projeler nasip olur. E, biz iki güçlü belediyeyi biz de yanımıza aldığımız için biz de şanslıyız. E, gerçekten Birsen ablamın e, hem e, bürokraside hem de siyasette çok uzun yıllar e, yaşadığı tecrübeler bizim için e, ders niteliğindedir. E, Ali Başkanımın e, özellikle bu projede bir veteriner olarak e, görev alması, bu sorumlulukta bize e, danışmanlık yapması e, bizim için e, minimum hatayla, e, sıfır hata yapmak tabii ki çok kolay değil bu tür şeylerde ama minimum hatayla e, bir proje üretmemize e, sebep oluyor. E, biz de e, Hem Honaz Belediyesi'nin e, o e, bugüne kadarki sokak hayvanları ile ilgili yaşadığımız tecrübeler, hem diğer başkanların hepsini birleştirip harmanlayıp e, ülke için bir e, model olma yolunda e, bir adım attık bugün. Teşekkür ederiz.
Güzel düşünmüşsünüz. Kamera ortada. Mikrofon gayet doğal.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Aparatlarımızı açalım.
Evet.